Şer. Bu hayatta her şey insanlar için. İnsanı yerlere serdirmesin şer. Mülkü bölemeyip düşmanlık niçin? Kardeşi kardeşe kırdırmasın şer. Söz vardır insana umut ışığı, söz vardır düşman eder aşığı. Gönüller fetheden aşar eşiği, yiğidi namerde yerdirmesin şer. Güreşir yiğitler er meydanında, şahikaya çıkmak vardır şanında. Hainlik yapan tuş olur anında, dürüstü boş yere yordurmasın şer. Bazı insanların niyeti halis, bazısı da olmuş dünyada iblis. Şeytana dönenler yaparlar kulis, İyi kötüye sordurmasın şer. Zalimin görüşü fikri katıdır, mazluma Allah'ı sağlam çatıdır. Cennette yer tutmak yüksek katıdır, kirliyi nurluya sardırmasın şer. Ekmek davası bu arı namusu, onunla oynamak şahsın kabusu. Kalleşler karanlık yolun hamisi, alın terine kir kardırmasın şer. Belli değildir kim netice alır, sonuçta kazanmak kime yar kalır. Salican diyor ki yaradan bilir, iyi zulümü zafere erdirmesin şer.